Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün değişik bir içerikle karşınızdayım. Bence değişik bir içerik. Dark Orbit'te yok zaten böyle bir içerik. Zaten ilk ben yapıyorum şu an galiba. Abi çarka göre geminin içini dizeceğiz veya hangi gemiyle oynayacağımı çark karar verecek. Genel olarak tüm gemileri yazdım çarka. İlk çarkımız gemi çevirmeyle olacak. Sonraki şeyde çarkımızda ne geliyor çarkımıza bakalım. Hangi lazerleri takacağımız magma, hiper yansıma sonucu ortak çünkü hepsinden fazla olmadığı için karışık takacağız. Ya pro lazerler ya da L F dörtler olacak. Üçüncü çarkımızda Spartan, Herkül, Cerberus, Havok olacak. Dördüncü çarkımızda bu çarkta gelen şeylerle savaşacağız mı, kasılacağız mı veya birine yardım mı edeceğiz? Son çarkımızda ise neyle yardım edeceğiz veya neyle savaşacağız ya da neyle kasılacağız. Yani o lazeri de burada belirleyeceğiz. Tabi bunların yanında X altı da koymuşuz aslında ama bilmiyorum, bakalım. X altı yerine C C lazeri de var yani ona bakarsak. İlk başta gemimizi belirleyeceğiz. Sonra dizeceğiz gemimizi. İlk çarkımızı çevirelim mi? <laughs> Öncelikle tabii ki de bu video için o kadar emek harcıyorum, şey harcıyoruz. Siz de tabii eğleniyorsanız eğer ki like atmayı unutmayalım. Geçen günlerde videonun başına bir like atın dedim. İnanılmaz bir like geldi videoya. İnsan mutlu oluyor böyle like gelince. O yüzden de like atarken de çarka basmış bulunuyorum. Bakalım hangi gemimiz gelecek. Çok heyecanlandım ben de ya. Centurion <laughs> geldi. Bayağıdır Centurion oynamıyorum bu arada. Başta bir Centurion'umuza içine geçelim. Şöyle bir Orkus'umuzu silelim başta. Abo, Centurion modülleri var mıydı ya? Centurion gemisi nerede ki ya? Onu bile şu an Centurion'umuzu geçtik. İçine boş olarak geçelim. İkinci çarkımıza geçelim. Böyle de heyecanlı oluyor ha. Heyecanlandım. İkinci çarkımızda Pro Lazer mi, L F dört ile mi yoksa Magma Hiper Yansıma Sontası ile karışık mı kasılacağız veya savaşacağız, yardım edeceğiz. Hemen bunu da belirleyelim. Karıştırıyoruz bakalım çarkımız bize hangi lazerlerle pro lazerler çıktı en azından. Oh be diyorum burada be. Of. Üçte bir şans vardı, gene şansı çıktık. O yüzden gemimizi direkt yapılandırıyorum. Otomatik kendisi abi. Aa, gemi boşmuş. Bunu tekrardan dizeceğiz. Tamam. E, bu sırada ne yapalım? Dizme önce de Spartan mı takacağız? Herkül mü? Cerberus mu? Havok mu takacağız? Onu da belirleyelim. Hadi bismillah, güzel bir şey çıksın. Hoppala, hepsi güzel zaten de olsun yani. Havok yerine Spartan çıksın örnek. Herküles çıktı. İki konf Herküles dolaşacağız. Gemimizin yavaş yavaş dizaynı belli oluyor. Savaşacağız mı? Kasılacağız mı? Yardım mı edeceğiz? Bunu da buradan bakalım. Hangisi çıkacak? Kesin savaşacağız çıkacak. X bir ile savaşacağız büyük ihtimal. Onun gibi duruyor. Hadi bakalım.
Allah ya, kesin X, X iki gelecek. X bir koymadım galiba. Evet, slotlarımızda X bir yok. Gemimizi Centurion seçtik. Oo, şimdi bakalım çark bize ne gösterecek? Neyle kasacağız? Neye savaşacağız yani? Çünkü savaş çıktı. Şimdi bakalım. Bari X dört çıksa ya. Hadi en kötü X üç olsun ya. X iki olmasın ya. X iki geldi ya. <laughs> Ama çok kötü, çok kötü, çok kötü. Of. Neyse, ben bir gemiyi dizeyim, ondan sonra devam edelim. Gemiyi dizdim şu an. Beraber içine bir bakalım. Bizde her şey şeffaf olmalı. Sonra abi sen şöyle yaptın, böyle yaptın, hep hile yaptın, şöyle yapıyorsun. Biz kardeşim hile yapmıyoruz be. Şöyle arka sayfa, ön sayfa. Oyun yüklenecek. İnşallah. Biliyorsun pro lazerimizi dizdik. Klasik dizdik modüllerle beraber. Vuruş modülü koymadım. Herkül dizdim komple. Başlata basınca gelmiyor öyle arka taraf ya. İnsan sinir oluyor ya. Tarayıcı da donacak galiba. Donmuş da olabilir. Durduralım tarayıcıyı, tekrardan açık kapı yapalım. Kendine gelsin. Evet, sayfayı yeniledik, geldik. Hangardan gemiyi gösterelim. Oyunda da böyle zaten. Şu an canımız falan, kalkanımız böyle. Yükleniyor hangarımız. Yönet diyelim. Geminin içeriğini gösterelim. Normal böyle. Didroidler Herkül. Pro lazere çıkmışlar. Petimize dizdik. Boşta beş ikide çıktı gemimiz. Haritara gideceğiz şimdi. Beraber orada halledeceğiz. Çarkımızı da kapatalım, arka taraftan kasma yapmasın. Diğer segmentleri kapattık. Oyunumuz rahat hareket etsin diye. Haydi gidelim, keselim yaratıklarımızı, ad-, yaratıkları diyorum, adamları. Gösterelim gücümüzü. Başta bir beş, beş ikide kesmeye çalışalım birini. Gemide böyle olunca bittiğim de bitmiş ya. Kardeşim işimiz bitmiş bizim ya. Bugün pazar bir de. Pazar olduğu için de beş ikide kimse yok. Ne kadar tuhaf. Ne kadar etkileyici. beş üç atlayalım, bir iki adam keselim orada beraber. Hadi bakalım beş üçte bir iki tane adam kestikten sonra normal haritalara gidelim. Adam varsa da oradan keseceğiz. Video ortalama şu an beş altı dakika oldu galiba. Bir beş altı dakikada adam kesmeye çalışalım. Hatta bir on dakika. on beş dakika olarak tamamlayalım. Bakalım X iki ile ne kadar zor. Sabrımız fazla yok. Bitebilir. X iki ile uzun kesmek olacak. Adamlar patlamayacak ya. Herkül'le vur-, vuracağız.
Şöyle bir Atalay'dan başlayalım ha. X iki atıyoruz kardeşim, adam canı hızlı bitmiyor tabi. altmış üç bin. Hep böyle vuruyoruz. elli bin. Vuruş güçlendireceğim de bitti galiba. Destekte bir tane var be. Evet, bu yakaladık, keselim. Ya da şu Nostroma'ya dönelim hemen. Kamber altı nedir kardeşim ya? Bir iki tane adam kestim sonra burada durmayacağım fazla. Hatta R S B'de kullanalım. X iki R S B olsun. Çünkü baktığın zaman karşı bir yüksek vuruşumuz olması lazım. Burada biraz hile yapmış gibi olduk değil mi? Ama olmadı aslında ya. Şuradan bir birleştirden bir Sebrom alalım. Buradan da birleştirden alıyoruz Sebrom'umuzu. Tarayıcı izin verirse eğer. Yani kilitlendi galiba. Bir düzeltelim. Sebrom bulduk birleştirden. üç tane birleştirdik. otuz bin vurdum, bayıldık. Ne V I P ne indirim var. Bu yüzden biraz sağlam bayıldık. Topladık. Şuradan bir kalkanı da atalım. Fakir kalmasın o da. Atıyoruz ama olmuyor. Oyun sağ olsun hiçbir şey izin vermiyor. Şöyle beslememizi yaptık. Atışa da beslemeyi attık. Mis. Atlayalım buradan gidelim. Kamufle gidelim. Ne olur ne olmaz. Space Pool varmış. Aa bak. Mantıklı. Burada da bizi yerler be. Ha, kutuyu da açalım ha. Sentinel Imperial tasarım çıkarttım ama on bin ordumda verirse iyi olur be. Bir saniye verdi. Droid tasarım verdi. Of ya, çöp. sekiz M M on beş eş iki vuru çekmiş. Bakalım. Biz de haritaya yeni çıktık kardeşim. Kimler çekiyor bunu bakalım bir. Bekleyelim burada bir. Ona göre keselim. V I P olmadığım için haritada yeşilleri de göremiyorum. O bir tık sıkıntıya neden olacak. Olsun be, çözeceğiz. Olsun mu olmasın, dert bana uğramasın. X iki ile bakalım birini kesebileceğiz mi ya? <laughs> D P'li iki ile bakalım ne yapacağız. Oh shit. İsmini koymamışım gemiye ben galiba ya. İskile fazla bir becerik gösteremeyecek gibiyiz. R S B atmıyormuşum ben bu arada ya. <laughs> Hayır. O da bana attı. Abi kesti bizi. İsne koymamışız gemiye ya. Onu hemen bir ekleyelim gemiye.
En azından canlı birine patladık kardeşim. Ama gemi ismi Cupus'ta nasıl donatılmaz? Nasıl eklenmemişim ben? Gözden kaçmış. Ne koyduk ki acaba yerine? Şunu çıkarsak. Neyi çıkartalım? Roket atma şeyini çıkartalım. İsmi nasıl koymamış? Çok tuhaf gitti bir anda. Baktım ismi yok gemide kardeşim. Allah ya, adam chatten yazmıştır lan. Git ötede oyna yazmıştır. Hatta X'in yerine şuraya S B buraya koyalım. Ha, pet met açtık kardeşim, boşa gitti. dört dört atlayalım. Gene tekrardan savaşacağız. Şu güçlendiricimi de tamamlamak istiyorum. Oy. iki üç tur patlarsak başka haritaya gideriz. Hoppla. Hadi bakalım tarayıcı. Kendine gel. Uyan. Hadi uyanma zamanı. Gene geldik. dört dörtteyiz. Bakalım bu sefer kesebileceğiz mi birilerini? Abi yani bedava patladık temin. Yapacak bir şey yok. Ama yani görev bu. Çark bizi yönetti. Biz de çarka uyum sağlayacağız. Bakalım çarkı çeken birini kesebilecek miyiz? Kimse çekmiyor mu çarkı? Çark nasıl geliyor abi? Öyle keselim. <laughs> Ya abi görev çok iyi. Hem de çok şey. Adamın morali bozuldu şimdi bak. Var mı burada bekleyen başka biri? Yok. Bunu keselim. Büyük ihtimal bizim adam da bana sıkacaktır. Görev X kill adam kes kardeşim. Ne yapayım şimdi? Ne yapalım şimdi? Tam burada kestik gidelim artık. Herkesin morali bozuldu çünkü. Chatten de yazarlar şimdi. Sen böyle yaparsan Mereog diye yazıyor bak. <laughs> Görev var. <laughs> Ay. Hoppadik. Böyle diyelim de en azından gönül alalım. Çeksin Space Ball'u. Çöpümüzü de alalım. Daha bende çöpler kapalı ki alamıyorum. Abi, abi oğlum. Ham maddeleri göster, karkularını göster. Atlayalım, diğer haritada adam keselim.
Hoplik. Mecbur atağına gidelim. Bende sorun yok bak. Oyunda sorun var galiba. Oyun açıldı. Pet gidiyor kendi kendine. Oyun kendine gelemedi daha. Pet gitti ama bak. Oo, oo, ahey ahey ahey. Oyuna bak. Burada adam buldu pet. Oyun, oyun adam buldu şu an. Bende oyun yok şu an galiba. Ev nereye gidiyor kendi kendine bilmiyorum. Güzel. Bağlantı koptu sonunda. Çok tuhaf ya. Böyle olan var mı acaba? En azından uzağa tıklayabildik. Sağ olsun DarkOrbit. Tekrardan düzeltelim gelelim. Oyun sonunda geldi. Abi oyun benden böyle oluyor bilmiyorum. Çok tuhaf devamlı gidiyor geliyor ya. Tüm bağlantı gitti geldi gördünüz. Ama burada bir tane düşman gemisi var. Ama adam hızlı hızlı. Yetişsem zehir atacağım ama. Dondurucu attık. X iki ile R S B ile keseceğiz. Vuruş modülü de takmadık. Normal vuruş modu düşük oluyor mecburen. Gördüğünüz gibi gemiyle hiç oynamamıştım. Ben size yetmiş beş öldürme yazıyor. Yani çarkla ilgili değişik orta küçük büyük bir planım var böyle. üç kişi olacak takımımızda. Ben moderatör olarak çeşitli görevler. üç kişiye rastgele tabii küçük ya da orta büyüğe göre de şey gelebilir. Ne derler buna? Seçenek olarak gelebilir. Şu an ping mi var bende ya? Ondan mı acaba? O da olabilir, mantıklı. Hoppla, aha da geldi. Çok geç geliyor yani. Küçük orta büyük çekelim diyorum. üç kişi olsun. Ben moderatör olayım. Rastgele üç tane rol düşecek örnek her şey atışımda. Örnek sol ya da ortayı seçecek. Biz de rastgele atacağız. Ama küçük gelen örnek küçük yaratık kesecek örnek. Kristalin, Bostallon veya Ubertallon gibi yaratıklar olacak örnek. Tabi gemilerde örnek üç gemide örnek Phoenix olacak. Kazanan bir üst gemiye geçecek örnek. Bunun gibi küçük gelen mesela ne olacak? Bir üst gemiye alacak. Çünkü tek atacak yaratığı o gemiyle. Bu sayede takır takır kesmiş olacak.
Haritalara bakıyoruz, kimse yok tabi. Normal. Herkes kapılarda şu an. Aşağıda biri var bak. Aşağıda biri var. Heyecanlandık. Bu ne kardeşim? Uykusuz adam canlı çıktı tabi. Adam ifademizi alacak ama oyun izin vermiyor. Ben ona vurabiliyor ki o bana vuramıyor galiba. Oyun aptallaştı çünkü. Evet, oyunun lagından dolayı da adamı kesmiş bulunmaktayım. Hem de X iki ile. <laughs> Uykusuz adam burada kusura bakmasın ama yapacak bir şey yok. Oyunun işte saçmalığı. Adam bana hiç lazer sıkamadan ben adamın tüm lazerlerim işledi. Adam patladı ama elmas üzerindeydi. Canı yoktu ya. Ondan dolayı patladı aslında. Hızlı atladık mesela. Petim kaç vuruyor la? X iki ile. Oha, pet benden fazla vuracak kardeşim ya. Vallahi ya. Şu atlardan nefret ediyorum ya. Gidelim de X yediye gidelim yani. iki yedi haritasına gidelim. Bakalım. Yani tablo anahtarında adam oluyor. Canlı adam denk gelirsek daha iyi tabii de. Canlı item iki mesela. Bot korumasına takılmış. Adminleri yakalayın kardeşim. Hop. O da gitti ya. Ya baktığım zaman ortada fazla canlı adam bulamıyoruz tabii. Bugün hafta sonu olduğu için de herkes kapılarda. Yani elle bile olsa kapıda adam. Canlı adam bulmaya çalışalım. Bunu da böyle keselim. Şimdi spektrum özelliği açmıştır Allah bilir o. Koymamış mı? Şeref kastırmıyor adam galiba gemiye. Gemiye şeref şeyi kastırmamak için. Bir tane bot vardı. Nereye gitti lan bunu? İki dakikada adam uzağa gitti be. Aha. Ethereum. Baş rokete kurmaya ayarlamış gemiyi kaçarken. X ile uzun sürüyor. Eskisi gibi böyle sürüyor yani. otuz bin otuz bin vurduğumuz için. R S atmasan gemi porttan atlayacak. Ah be eskilerin gözü be. Gözü yaşlı. İttifak, Y T M destek klanımız bak. Mesela düş-, düşman olmuş olsaydı şu an patlayacaktı gemi. Ama yardım klanımız olduğu için de bu sayede gemiyi fazla gemi kesen yok. Avantajlı. Klan galiba şu an elli kişi full olması lazım.
Carlos. Carlos'u getirin bana. Hop bravo, bu da gidiyor. Gitti. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Fazla bir şey yapamadık. Başta kesildi zaten. X ile ne kadar bir şey yapabiliriz ki? Bizi parçaladılar başta gördüğünüz üzere. Hatta şurada bir canlı adam var galiba ya. Ha bu canlı bu. Yani bizi başta kestiler. X ile amele sümüğü gibi yapıştık. Tabi bu arada ne yapıyoruz? Like atıp tabii ki de abone olup bildirimleri açıyoruz. Bunları da unutmayalım. Bunlar da iki tikli arasında şey olsun. Abone olduğunuz için, like attığınız için teşekkür ederim. Bu videonun da sonuna geldik. Beğendiyseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Like de atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.